Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Saat on oldu.
Evet.
Bugün uyandım da dünkü videoyu montajlamakla uğraştım.
Uyanamadım.
Çünkü dün akşam çok yorgun olduğum için montajlayamamıştım. Ee, mecbur sabaha kaldı. Şimdi Muhammed de beni bekledi. Yapacak bir şey yok.
Buna taş topladım.
Ama Muhammed sabah denizine girmiş oldu. Ben giremedim.
O yüzden sabah tadını çıkardım.
Evet.
Güzel bir
Şu an ama deniz çok güzel gözüküyor. Turkuaz. Gerçekten güzel şu anda. Bugünkü programımız şu. Ee, şimdi çıkacağız. Kahvaltımızı da yapmadık.
kaptana sormadım.
Tamam, bugünkü programımız nedir kaptan?
Valla. <laughs> Şimdi buradan çıkacağız.
Söyle, anlat.
Yol bizi nereye? Biz oraya.
Şimdilik Fethiye, Ölüdeniz. Ölüdeniz'e.
Ölüdeniz'e gideceğiz.
Şu an Ölüdeniz'e gitmeyi planlıyoruz. Zaten bir sürü kahvaltılık yiyeceğimiz de var. Onları da götüreceğiz. Burada kahvaltı yapıp vakit harcamayalım dedik. Direkt oraya gideceğiz. Evet, biz çıktık şimdi.
O açıdan çek.
Ölüdeniz'e gidiyoruz. Çok merak ediyorum Ölüdeniz'i. Çünkü böyle mesela sohbete geçtiğinde herkes Ölüdeniz, Ölüdeniz, Ölüdeniz böyle överler. Artık ben de görebileceğim. Aşırı bir trafik var. Yani ne kadar oldu? kırk dakikayı geçti mi? Yani bekliyoruz. Yoldayız. Şöyle göstereyim. Böyle bekliyoruz.
Gelmedi.
İnsanlar yürüyerek iniyorlar. Neyse, manzaramız güzel en azından.
Evet.
Bir sürü yamaç paraşütü yapan var. Şöyle yakından çekeyim.
Bayramdan dolayı çok sıra olduğu için belki
Ay. Bir sürü minicik minicik gözüküyorlar.
Şampiyon Beşiktaş'ın bayrağını da çek.
Nerede Beşiktaş?
Bak bak araba üstünde hemen Şampiyon Beşiktaş.
Hmm.
Evet, biz geldik. Uzun ve e, yorucu trafikten sonra arabayı bir şekilde bir yere park ettik. E, ücretli otoparka park ettik. Sanırım özelmiş. Muğla Belediyesi'nin değil. E, yirmi liraydı. Bu da böyle bir bilgi. Şimdi gireceğiz. Plaj, giriş, plaj girişi ücreti de var sanırım. Onu aşağıda göreceğiz. E, çok yandığımız için tekrar güneş kremi sürdük. Şimdi şöyle bir çarşısı var. Buradan aşağıya ineceğiz. Evet, yamaç paraşütü yapanlar. Evet. Şöyle arkaya doğru bir çarşısı var. Böyle ve denize doğru. Çok güzel. Ben böyle yerleri çok severim. Ben böyle sahile giden çarşı yollarını çok severim. Burası da güzelmiş. Ama şu an çok sakin. Sanırım e, öğlen olduğu için. Yani şu an tam saat on iki. Tam tepede yanlış bir saatte geldik biliyoruz. <laughs> Ama bakalım, dikkat edeceğiz. elli faktörleri sürdük. Çok güzel. Masmavi rengi çok iyi ya. Bayıldım buraya. Evet, şimdi yamaç paraşütü yapan birisi indi. Dağ manzarası, kafeler, çarşı ve sahil. Kumsal. Şimdi biz çıktık Ölüdeniz sahilinden. Ay pardon. Arabaya eşyaları bırakacağız. Ondan sonra da bu yamaç paraşütü işini halledeceğiz. En azından netleştireceğiz programımızı. Dur. Duruma göre Kelebekler Vadisi'ne de gidebiliriz bu akşam. Bilmiyoruz yani. Biz öyle yürüyoruz. Biraz geziyoruz. Ee, şimdi ne oluyor? Ölüdeniz çarşılarında. Güzel burası. Her yer cıvıl cıvıl. Çok beğendim yani. Ama bayağı kalabalık ve çok turist var.
Şöyle bir sı- Tamam sen konuş konuş.
Hı. Mekanlar da çok güzel. Ee, yani gelinebilir, yemek yenilebilir, takılınabilecek çok güzel mekanlar var. Beğendim. Biz paraşüt işimizi netleştirdik.
Evet. Yarın saat onda Fethiye sularına yüzeceğiz paraşütle.
Ee, dokuz çeyrek. Ama kırk beş dakikada yukarı çıkacağız.
dokuz çeyrekte buradan çıkacağız.
Evet, tamam. dokuz çeyrekte burada olacağız. Ee, kırk beş dakika yukarı çıkış sürecek.
Baba Dağa gideceğiz.
Babadağ'a çıkacağız.
bin dokuz yüz altmış metreden atlayacağız inşallah hava ve rüzgar müsait olursa.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Ee, sonunda karar verdik. Yapsak mı yapmasak mı diyorduk. En sonunda karar verdik, yapacağız. İnşallah bir aksilik olmazsa. O yüzden sabah e, erkenden çıkarız. Şey dedim yani, hani olmadı burada sabah denizine gireriz. Hem belki burada görürüz balıkları. Sa- e, öğlen burada denize girince ben bir küçük yavru e, balık sürüsü gördüm e, Ölüdeniz'de. Bir de böyle büyük şöyle yirmi santim kadar beyaz bir balık gördüm. Bilmiyorum türünü. O yüzden sabah erken gelirsek daha çok balık görürüz diye düşündüm. İyi oldu. Yarın öğleden önceki planı belli. Ben şimdi dondurma eriyor. Şimdi e, Kelebekler Vadisi'ne botla, yani tekneyle diyeyim, gitmek için fiyat sorduk. Gidiş geliş yetmiş lira. Sadece götürüp getiriyorlar. Bu da böyle bir bilgi.
Ama nasıl uykum geldi? Yatağa geçiyorum. Ha... Yok, dün çok keyifliydi.
Evet, biz e, çadıra dönüyoruz şimdi. Bütün sahili yürüdük. Güzeldi. Dondurmamızı da yedik. Şimdi eve gideceğiz. Ay, çadıra gideceğiz. <laughs> Yine aynısını yaptım. Ee, işte sonra biraz dinleniriz. Belki denize gireriz orada. Zaten elim, ayağım, elimizin altında yani.
Evet. Aynen.
Orada istersek denize gireriz. Akşam yemeğini hazırlarız. Öyle. Şimdi planımız bu. Neyse akşam onu karar veremedik henüz. Araba çok sıcak.
elli altı derece.
Arabanın içi mi?
Şaka şaka, otuz altı derece.
Biz dönüyoruz. Arabaya bindik. Biz çadırımıza tekrar geldik. Hatta sofrayı birazcık hazırladım, kurduk. Şöyle manzara ve gün batımı eşliğinde yemek yiyeceğiz bu akşam. Evet, bu akşam buradayız. Akşam denizde o kadar güzel gözüküyor ki biraz girip yüzeceğiz biz de. Biraz yüzdükten sonra da akşam yemeğini hazırlamaya başlarız. Ne aldık? Köfte. Her şeyi dolaba mı koydum?
Evet.
Tamam, söyleyeyim o zaman. E, iki çeşit hazır köfte aldık Migros'tan. Yanına da içecek aldık. Bir de domates aldık. Söğüş yapacağız. Pratik bir şeyler. Ekmek, ekmek arası, domates, köfte. Muhammed e, kömür almak için şeye gitmişti. Markete gitmişti. Aldı geldi. Şimdi e, mangala başlıyoruz. E, arabada maşa vardı. Onu almak için geldim.
Mangalda köfte yapacağız. Yanına da söğüş, salatalık, domates. Çok acıktım. O bahsettiğim mangal alanını da göstereceğim. Aslında bugün biraz akşam oldu da yarın e, duş alanlarını da göstermeyi düşünüyorum. Evet Muhammed Bey, bugün bize ne yapıyorsunuz?
Ellerimle kestiğim, ellerimle kestiğim dananın e, köftesini hazırladım. Onu yapıyorum. Mangal hazırdı. Onu söyleyeyim.
Evet, mangal hazırdı. Şanslıyız.
Mangal hazırdı. Şanslıyız. Bugün bir arkadaş mangalı yakmış ve burada da devam ediyor.
Göstereceğim.
Kim bıraktıysa arkasından devam ediyorlar. O yüzden böyle bir e, avantajım oldu.
Köftelerde.
Izgara köfte ve normal köfte. İki tür köfte yapıyorum şimdi.
Ya zaten çok vaktimiz yoktu bizim, acıkmıştık.
Birisi kuzu dana, birisi normal dana. Bugün afiyetle yiyeceğimiz bir güzel yemeğimiz var.
Of, çok güzel gözüküyor. Elinize sağlık Muhammed Bey. Ben de aa biberler.
Rica ederim.
Biberleri de aralara koyalım mı?
Biberleri şu
Şöyle biber de koyayım.
şunlar oldu gibi Nur.
Biberlerimizi de koyduk. Ben de şimdi salatalık domates söğüş yapacağım. Çok iyi ya. Şimdi ben şöyle göstermek istiyorum. Burası e, şöyle hızlıca bir girişi göstereyim. Burası kamp alanının girişi. Burada otopark kısmı var. Buradan geliyorsunuz. İlk giriş kısmında sağ tarafta e, mangal bölümü var. Burada hazırlamışlar zaten. Bütün teçhizatlar var. Sizin maşa vesaire. Onları kendiniz tabii getiriyorsunuz, kömür. Burada lavabolar var. Bir tane çamaşır makinesi. Burası mutfak lavaboları. Burası da yine aynen bu şekil. Bolca mutfak lavabosu var. Şu kısımda e, göstereyim hatta onları da. Şu kısımda da e, şurası kadınlar kısmı, burası erkekler kısmı. İki duş, iki tuvalet şeklinde. Şu tarafta da birden fazla lavabo var. Böyle. Böyle bu şekilde. Burada işte ayağınızı yıkayacağınız kısım. Birçok hani e, olanak var zaten. Sayıları da fazla. O yüzden güzel.
Çok sağ olun.
Of of of. Çok güzel oldu.
Hadi gidelim.
Çok acıkmışım.
Poşet alacak mısın?
Biz yemek yedik. Şimdi közde kahve yapıyoruz bana. Bana.
Kamp alanı ne abi peki?
Evet.
İnce, İnce kum direkt şey kamp değil. Orası e, İnce kumda kamp yoktu değil mi? Orası şeydi direkt. Günübirlik giriyordun. Hatta bir burada öyle bir şey yok.
Benim mi?
Kim yaptıysa üstüne devam et. Ben de öyle devam ettim üstüne. Sen de üstüne.
Evet arkadaşlar, biz oturuyoruz, takılıyoruz ay ışığında.
Gözdesidir. Beş saat önceden rezervasyon gerekir.
Çadırımızı da şöyle yaptık. Çadırı göstereceğim. Çadırı da gösterip videoyu kapatayım.
Fransız mutfağının zirvesine hızla tırmanması rakiplerini sonrasına yerleşti.
Ay. Çadırımızı da böyle süsledik.
Aynı fikirde olmayanlar da vardı. Komik bir isim.
Bunları e, Muhammed'in kardeşi verdi.
Herkes yemek yapabilir. Daha komik olan ise Gusteau'nun buna gerçekten inanıyor olması.
Çok güzel oldu. Pilliymiş. O yüzden çok hoşumuza gitti.
Oysa diğer yandan ben yemek yapmayı çok ciddiye alıyorum ve bence herkes yemek yapamaz.
Muhammed de şurada.
Ratatouille.
Ratatouille'yi mi açtılar?
Ha, Ratatouille.
<gasps> Şimdi e, karşıda böyle beyaz bir branda vardı.
Hayatımı biraz gözden geçirmem gerekiyorsa da.
Oraya e, yansıtıcıdan film açtılar.
Derdim ne mi?
Biz de ne açıyorlar acaba falan dedik.
Öncelikle ben bir fareyim.
Ve şu an video çekerken
Nur'un en sevdiği
Yani hayat biraz zor geçiyor.
en sevdiğim animasyonlardan birisi olduğunu fark ettim.
İkincisi şeker, hmm, vanilya çekirdeği.
Sers.
Aa, bir dilim limon.
Ratatouille.
Vay be, tüm kokuları aldın. Ama yeteneklisin. Bu Emio.
Ama yetenekli. Ben şimdi büyük bir ihtimalle bunu izlerim.
Asla etkilenmez. O aynı zamanda
Çocuklarla birlikte.
Evet, büyük ihtimalle gidip hatta en önde buna yer ayıracağım şimdi.
ailemizin de başı. Gelişmiş duyulara sahip olmanın neresi mi kötü?
O zaman bugünlük de bu kadardı.
Dur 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 dur, sakın yeme dur.
Söylemek istediğim şey var mı?
Ne oluyor? Niye aldın elinden?
Yok, yarın daha
Kampta ikinci günümüz bitti.
O tuhaf koku meğerse fare zehiriymiş.
daha yorucu bir gün bizi bekliyor. Yamaç paraşütü yapacağız.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Birden babam beni işe yaramaz olarak
Yarın yarın yamaç paraşütü yapacağız, heyecanlı.
Ve Kabakkoy'la Kelebekler Vadisi'ni keşfetmeye gideceğiz olursa.
görmemeye başladı. Yeteneğim yüzünden kendimi çok iyi hissediyorum. Ta ki babam bana bir görev
Evet.
Değil mi?
verene kadar.
Bakacağız yarın.
Güzel.
Temiz, temiz,
Yarın tekrar görüşmek üzere.
Kendinize
çok
İzlediğiniz için
iyi bakın.
temiz.
teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Evet, doğru bildiğin zehir kontrolcüsü.
Ratatouille izleyeceğiz.
Temizliyor.